Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Hazırsan başla sen. Evet arkadaşlar, öğrenci yarışmamız devam ediyor. Bugünkü yarışmacı kardeşimiz Beyza. Beyza kardeşimiz yüz gram tavuk döneri üç dakika içerisinde bitirirse bizden iki yüz T L harçlık alacak. Yerimiz İzmir Torbalı Ayrancılar Geylani Döner. Yarışmaya katılmak isteyen öğrenciler TikTok sayfamızdan mesaj bölümüne öğrenci yarışmaya katılmak istiyorum yazsın yeterli. Ayran iç ayran. Beyza kardeşimiz gülmekten yiyemiyor. Çok güldü. Beyza sakin ol.
Abi bence çekmeyelim. <laughs> Bence silelim.
Ne?